Oğlum döktüm mayonez diye bir şey yok mu? Ben bunu hayal mi gördüm ben? Döktüm marka mayonez. Ben eminim döktüm diye bir marka olduğuna ya. Bol bol abi, harbiden bol bol. Evet abi bu. Yemin ediyorum chat. Chat'in içindeki garibanlık hemen buldular beynimdeki, aklımdaki mayonezi. Ne diyorsunuz dostum? Sever misiniz? <laughs> Az tatlı kanser. <laughs> Abi bunu böyle bir... Abi bunu yarım ekmek, döktüm mayonez ve lezita piliç salam. Bak bunun light'ı varmış. Abi konsey. <laughs> Ölüm konseyi geldi baba. <laughs> Abi. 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 <laughs> Bak bak. Keşke 4 tane olsalardı. Four Horsemen of Apocalypse diyecektim de 5 oldu. Cehennemin 5 atlısı. Burcu mayonez ketçap, çokça mayonez ketçap ve bol bol mayonez. Hatta bunu da ketçabını koysunlar anasını satayım. Süper. <laughs> Kanlı ishal konseyi. Tukaş da olabilir bu arada. Tukaş da çok iyi değil. Ben neyin komik olduğunu anlamadım. Çok kötü abi bunlar. Ya işte her gariban evinde olan şeyler yani. Herkes yemiştir bunlardan zamanında. Ben yalnız yaşıyorken falan böyle çalışmaya yine başladığımda işte bundan alıyorduk. Heinz Meinz almıyorduk yani. Şimdi mesela şey yani ne olursa olsun en azından mutlaka yani evde yani Heinz falan olmayacaksa hiç almam yani. Gittim markete baktım Heinz yok diyelim. Reklam yapıyoruz ama. Heinz boykot mu? Heinz yoksa almıyorum mesela. Tamam ketçap mayonez yemeyelim falan diyorum mesela yani olmayacaksa eğer. Abi mesela bak bu çok güzel. Kalve olur ama kalve çok iyi değil yani kalvede. Abi bu çok güzel. Buna sardım. Bu baya güzel. Şunu çok sevmiyorum. Bunu Eren bayılıyor buna. Eren de hep böyle evde bir büyük oluyor bundan. Heinz bu küçük olursa. Abi bak ben sana söyleyeyim. Hardal olayını hiçbirisi yapamıyor. Hardal olayını Türkiye'de tek bir şey yapabiliyor. Abi bu bulunmuyor ama çok az yerde bulunuyor bu. Abi hardal dediğin budur. Deriz ya hardal. Türk sofra hardalı. Götünden solursun abi. Bunu yiyip. Ben bayılıyorum. Bunu böyle koyuyorsun sosisin üzerine falan. Adamı götten solurtur. Çok güzel ama yani. Bir de şuna sardım. Abi bu acayip bir olaymış ya. Ketçapta markadan tat farkı alınır, alınmaz mı oğlum? Tabii ki alınıyor. Bu harbiden acayip olaymış. Bunu evde kendi yapılıyor evet. Bu çok basit bir sos aslında da ne bileyim uğraşmadım işte yani. Öz yer hardal. Toz halinde sıkılıyor. Bütün insan bizim ağzına getirdiği hardal budur. Denize. Öz yer mi? Ha. Baya hiç yok falan. Öz yer hardal. Abi eskiden şey vardı. Onu kaldırdılar. McDonald's'ta eskiden benim en sevdiğim sostu. McDonald's'ta eskiden curry sosu vardı. Evet bu Chicken McBites'larla falan geliyordu. Bu curry sosu hikayesini kaldırdılar sonra. O bayağı iyiydi. Çok böyle çok şey bir curry sosu vardı. Ya ne yaptın oğlum? <laughs> Dümdüz turşu atmış adam. <laughs> Abi adam dümdüz turşu atmış. Abi salatalık turşusu herkes yiyemiyor mu? Bu dünya her evde mutlaka olur falan. Biminki bu ama. Onu bilmiyorum. Biz turşu olarak ne? Berrak yiyoruz biz. Bundan yiyoruz biz.
Bu. Öğrenci evindeyim. Bizim dolapta bile var.
Bu arada annem lahana turşusu yapmış. Çok güzel, sever misin aga bey? Şaka değil.
Severim. Ben turşu seviyorum oğlum. Turşu. Abi turşu, kötü turşu var mı ki? Ya bir böyle acayip zerzevatların turşuları oluyor. Onları yemedim tabii ki bak. Abi yumurta turşusu diye bir şey var. Onu ben bilmiyorum yani. O nasıl oluyor yani? Yumurtadan olmamalı gibi falan turşu. Oğlum nasıl ya?
Hiç gerek yok.
Oğlum bunu yiyen var mı? Anlatsın biraz. Bunun tadı nasıl abi? Hamsi turşusu ne oğlum?
Ve buzdolaba kaldıralım.
Bu yenir ki. Bu turşu değil ki, lakerda bu. Bunda yenmeyecek ne var? Ama yumurta ayrı bir şey. Yumurta turşusu bence yani. Kıymalı bal kabağı kavurması. Allah Allah. Beyaz lahana çorbası. Tatlı mıhlama tarifi falan. Kara üzüm suyu ile tavuk kızartması. Dua Lipa dondurmaya tuz atınca Karadeniz kıymalı bal kabağı.
Baharat ekleyelim. Karabiber,
Abi kıymalı bal kabağı.
tuz.
I don't know man. Bu belki güzel olabilir bu arada. Yok, vazgeçtim.